Bu ülkede her dört çocuktan biri akşam yatağa aç giriyor. Ben söylemiyorum, O E C D söylüyor. yedi yüz yirmi bin çocuk işçi var. Her yıl seksene yakın çocuk iş kazalarında hayatını kaybediyor. Geçtiğimiz yıl Cumhurbaşkanlığı'nın raporunda var. elli binden fazla çocuk sokaktan toplanmış dilencilik yaparken. Yine geçtiğimiz haftalarda İçişleri Bakanlığı açıklama yaptı. Bir günde narko kapan operasyonunda yüz on çocuğumuz ne yazık ki uyuşturucu satarken, torbacılık yaparken yakalanıyor. Tabii bir yılda tam yirmi altı bin cinsel istismar yaşanmış bir ülkedeyiz biz. İnanılmaz bir rakamdan bahsediyorum. Medeni bir ülkede bir tek çocuğa cinsel istismar yaşanmış olsa o ülke ayağa kalkar. Bu rakamları ben vermiyorum. TÜİK'in rakamları. iki bin yirmi üçte, yirmi dörde henüz yayınlamadılar biz üstüne gittik diye. iki bin yirmi üçte tam yirmi altı bin yavrumuza cinsel istismar uygulanmış. Peki devlet bunu nasıl takip ediyor? Merak ettim, hakikaten devlet bunu takip ediyor mu diye. Normal şartlarda bu işle ilgili İçişleri Bakanlığı'nın, emniyetin, diğer birimlerin, tabii ki Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın çalışma yapması, üstüne gitmesi lazım. Ve normal şartlar altında cinsel istismar vakalarında özellikle kadın ve çocuklarla ilgili Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı devreye girip orada mağdurun hakkını koruyor ve orada müdahil avukat bulunmasını temin ediyor. Acaba hepsinde yapıyor mu diye araştırdım. Bakın, A K P'li bir milletvekilinin yeğeni. Aynı zamanda T R T Bölge Müdürlüğü'nde güvenlik görevlisi olarak çalışan bir şahıs. on yaşındaki bir kız çocuğuna cinsel istismarda bulunuyor. Mahkemesine müdahil olmak için Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bir tek avukat göndermiyor. Buradan sesleniyorum Sayın Mahinur Özdemir'e. Haberin mi yoktu? Beceremedin mi? İlgimi göstermedin? Yoksa bu alçağın arkasında A K P'liler var diye oraya bir avukat göndermekten imtina mı ettin? Tabii bunların cevabını tek tek vermesi gerekiyor ilgilileri ve muhatapları. Çocuk ölümlerinden bahsetmeyeceğim. Son yıllarda sıfır beş yaş arası çocuk ölümlerinde yüzde otuzluk bir artış var. Sınır komşularımıza baktım. Orada düşüş var. Yani Bulgaristan'da ve Yunanistan'da çocuklar daha az ölürken bizim ülkemizde maalesef yavrular daha fazla ölüyor ve hayata veda ediyor. Buradan yine Erdoğan'a ve iktidar cephesine sesleniyorum. Bu çocukların ölümünden kim sorumlu? Bu çocukları aç bırakarak, bu çocukları akşam gece yatağa aç göndererek onların bu hale gelmesinden kim sorumlu? Elinizi vicdanınıza koyun ve buna cevap verin. Şimdi bir başka çocuğumuzdan bahsedeceğim.
Şu yavrumuz. Türkiye bu fotoğrafı görsün. Bu çocuğumuz geçtiğimiz günlerde Yozgat'ta şu otele gitti. Babasıyla bu beş yıldızlı otelde havuzda yüzerken babasının bir anlık dikkatsizliğinden sonra havuz etrafında hiçbir güvenlik önlemi alınmadığı için, can kurtaran olmadığı için ve can kurtaran simidi dahi olmadığı için maalesef boğularak hayata veda etti. Otelin sahiplerini tartışmıyorum. Özel idareden bu oteli kimlerin, hangi siyasilerin araya girerek kimlerin üzerine aldığını hiç konuşmuyorum. İktidar değiştiğinde bunun hesabını soracağım. O noktaya gelmek istemiyorum. Ama bu yavru Turizm Bakanlığı'nın vermiş olduğu güvenli turizm sertifikası var dediği otelde nasıl hayata veda eder? Bu pırıl pırıl çocuk. Bunun hesabını birilerinin vermesi lazım ve siyaset kurumunun da bunların hesabını sorması lazım. Tabii son beş ayın rakamlarına da bir baktım. Önlenebilir çocuk ölümleriyle ilgili acaba son beş ayda neler olmuş diye tam üç yüz altmış beş yavrumuz, hepsinin tek tek burada isimleri var. Hepsini raporladık ve neticelendirdik. Ee, özellikle Çocuk Hakları Merkezi'nin takibi neticesinde ortaya çıkmış bu raporu da derledik, toparladık. üç yüz altmış beş çocuğumuz maalesef önlenebilir sebeplerden hayata veda etmiş. Saymayacağım detayları. Akran şiddetinden son beş ayda yedi çocuk hayatını kaybetmiş. Ev içi şiddetten on yavrumuz hayata veda etmiş. dört çocuğumuz cinsel içerikli şiddetten hayata veda etmiş. Çocuk cinayetleri var mesela. dokuz çocuğumuz çocuk cinayetleri de hayata veda etmiş. on üç çocuğumuz intihar etmiş. Bir daha söylüyorum. on üç çocuk intihar etmiş. Bu son derece vahim bir tablo. Tek tek burada hepsini sıralamayacağım ama üç yüz altmış beş yavrunun önlenebilir nedenlerle hayata veda etmiş olmasının birileri sorumluluğunu üstlenmeli. Hele hele, hele hele Atatürk'ün çocuklara bayram armağan ettiği tek ülkedir Türkiye ya da dünyada çocuklarına bayram armağan edilmiş tek ülkedir Türkiye. Bununla ilgili, bununla ilgili ilgililerin mutlaka ve mutlaka cevap vermesi ve bütün bu eleştirilere bir açıklık getirmesi şart.